İklim değişikliği ile ilgili çalışmalar hakkında bir farkındalık oluşturmak için bilgi vereceğiz. Bu çalışma, bu video çalışmasında da Türkiye'deki hani endemik bitkiler, nesli tükenen canlılarla ilgili Türkiye'deki durum ne? Bunu İngilizce olarak kaydetmişler. Ama sayısal veriler var burada. Video sırasında ben de bunları sizlerle paylaşacağım.
5 microgene centers.
Bu fotoğraflar, görseller hep Türkiye'den.
With a high diversity of habitats and ecosystems.
Türkiye'deki ekosistem habitatı anlatıyor.
With 5.88% marine protected areas. With 7.04% terrestrial protected areas.
Korunma altındaki alanlardan bahsediyor Türkiye'de.
And with 29.4% forest cover.
Ormanların %30'a yakını koruma altında.
With different protection categories.
Birçok değişik kategoride korumalarımız var diyoruz.
48 national parks.
Ulusal parklarımız, yaklaşık 48 ulusal parkımız var.
19 specially protected environmental areas.
Koruma altında yine alanlarımız.
113 natural monuments. 85 wildlife conservation areas.
Kuşlar içinde, hayvanlar içinde böyle koruma parklarımız var.
14 Ramsar sites. 35,000 caves, 290 of which are protected.
Tarihi yerler de yine koruma altında.
With a rich variety of species.
Endemik bitkiler demiştik. Burada bitkiler de görüyorsunuz işte. Çiçekler. Bazı çiçekler sadece Türkiye'de var. Bazısı sadece diyelim Türkiye'nin bir şehrinde yetişiyor.
12,141 caterpillars,
Sadece Malatya'da yetişen mesela bir çiçekten bahsediyor.
175 mountains,
175 memeli hayvanın yine Türkiye'de olduğu çeşitlilik olarak. Görselde bunların çoğunluğunda nesli tükenmekte. Onun için bunları seçiyor. Türkiye'de az sayıda olsa bu hayvanlardan var.
500 birds,
500 çeşit kuş var bizde.
146 reptiles,
Sürüngenler.
39 amphibians,
Amfibi nedir? Hem suda hem karada yaşayan canlılarımızdan bahsediyor.
403 freshwater fish,
Amfibi canlılar.
3,275 endemic, 428 double endemic species, approximately 1,500 marine taxa.
3000'den fazla endemik canlı var. 3000'den fazla, yani sadece bu bölgede yaşıyor.
Monitored 341 flora, 232 fauna, and 281 specialized areas. Protected ex situ against the effects of global climate change. 119,000 seeds in 32 gene banks, 23,500 DNA and tissue samples of 193 aquaculture species, approximately 90,000 samples of mammalian DNA and tissue, 1,000 geophile species, and numerous species of invertebrates, macrofungi, and microorganisms. With the potential of genetic diversity, lands where the ancestors of cereals, pulses, horticultural plants, and forage crops grew, where medicinal and aromatic plants go hand in hand with traditional knowledge, where fertile crescent is, and where food and healing are spread. For a sustainable life and future, Turkey supports efforts for protecting living things and our planet, and is pleased to host the 16th Conference of the Parties.
Gördüğünüz gibi bazı bitkilerin, tohumlar da koruma altına alınıyor. Bizim amacımız bunların sayısını azaltmamak, bu çeşitliliği korumak ve sonraki nesillere en az bu kadar biyoçeşitlilikle gelecek nesillere ulaşmak. Teşekkür ediyoruz.